Ciddi bir dolgu yapılarak üzeri kapatılmış bir tarih vardı aslında. Burası aslında 16. yüzyılda tarihlenen eski bir tekke yapısı. Önemli bir yapı. Çok fazla bir kısmı günümüze ulaşabilmiş durumda değil. Konum olarak da Piere Loti Tepesi'nde İstanbul'un önemli bir noktasında bulunan bir yapı.
500 yıllık bir geçmişi olan tarihi tekkenin ilginç bir de hikayesi var.
İsmi Seyit Mehmet Ali Baba. O zamanlar kuraklık oluyor. Kuraklık olunca diyorlar ki kerametini göster. O da dua diyor, buraya diz boyu kar yağıyor.
Şimdi aslında burada toprak üstünde göremesek de belli kısımları ayakta kalmış bir tekke kompleksi var normalde. Çoğu kısmında toprak altında şu anda. Ayakta kalan kısım selamlık kısmı ama o da aslında bir tadilatla yapılmış ve özgün plan şemasında olmayan bir kısım.
Restorasyon çalışmaları tekkenin yalnızca görünen yüzünde değil, toprak altında kalan kısımlarında da devam ediyor. Burada yapılan kazı çalışması sonucunda tekkeye ait olduğu tahmin edilen yapılar gün yüzüne çıkarıldı.
Burada meydan evi, aşevi, selamlık bölümü, harem bölümü, yani tekkenin içinde bulundurduğu bütün birimlerin orijinal plan şeması ortaya çıkıyor aslında. Elde ettiğimiz bulgularla buranın aslında bir projesini de çıkartacağız. Ve o proje doğrultusunda da bu tekke yapısını yeniden yapmayı planlıyoruz.
16 milyon için çalışıyoruz.